Yıllar önce çok büyük bir diş ağrısıyla uyandım. Baktım geçecek gibi değil, dişçiye gittim. Bütün dişlerim dimdik böyle dururken 20'lik dişim uçan Süpermen gibi yatay çıkmış. Çekilecek dedi. Tamam dedim, ne yapayım, lanet gelsin çekin gitsin. İğneler yaptı 4-5 tane, ağzımı bir şeyle sabitledi. Aa! Korkunç bir operasyon. Dişçide işim bitti, hesapladılar, parayı ödedim. Öderken haram ettim, çıktım. Otobüs durağına gittim, bekledim, geldi, bindim, oturdum. Bir iki durak sonra bir tane yaşlı teyze geldi. Ben de orta sıralardayım, yalvarıyorum. Allah'ım lütfen birini kaldır, ben kötüyüm zaten, kalkmak istemiyorum. Hiç kimse yer vermedi. Tam teyze benim yanıma geldi. Neyse dedim, yer vereyim, bir şey olmaz. Yer verirken de şaka olsun diye şey dedim. Teyze hadi gene iyisin, sayemde oturacağım, bak kimse yer vermiyor. Ama işte ben o an şeyi unuttum. Ağzım uyuşuk, dudağım şişmiş. Hem ben aklımdaki gibi konuşamıyorum ki. Ben sadece bağırıyorum kadına. Derdimi de anlatamadım. Kadın böyle yaptı, bastırdı omzuma. Çocuğum dedi, sen otur istiyorsan, ben dedi oturmasam da olur. Kadın beni engelli sandı, Allah kahretmesin. Puh. Daha beter ayağa kalktım, anlatmaya çalışıyorum. Bütün otobüs telaşlandı. Ben sanki engelliyim de kriz geçiriyorum. Baktılar beni sakinleştirmeye çalışıyorlar. Baktım savaşacak gibi değilim, anlatamıyorum derdimi. Allah belanı versin deyip geçtim yerime oturdum. Ne yapayım, nalet gelsin, ne yapayım.